Bedel ödemeyi hayatımızın içinde kolay kolay aktive edemiyoruz. Genellikle atalardan aslında toplana toplana kümülatif gelen kodlardan birisidir. Herhangi bir iyilikten ötürü bedel ödeyeceğimize dair hazırda doğuşumuzla gelen bir bilinçaltı kodlamamız olabilir. Bu kodlamanın olduğunu nereden anlarız? İyi şeylerden sonra bedel ödenir. Böyle bir kayıt ailenin içinde yer almış ise sonraki nesillere devreder ve bu devri alan, bu mirası alan kişiler hayatlarında bir takım aksaklıklar yaşayabilirler. Merhaba dostlar. Ebru Demirhan Yaşam Tasarım Merkezi YouTube sayfamıza hoş geldiniz. Lütfen sorularınızı ve anlatmamı tercih ettiğiniz konuları bize bildirin. Bedel ödemek. Bilinçaltında oldukça kuvvetli yeri olan ve bir o kadar da yaptırımı olan kodlardan birisi. Bedel ödemeyi hayatımızın içinde kolay kolay aktive edemiyoruz. Genellikle atalardan aslında toplana toplana kümülatif gelen kodlardan birisidir. Hayatın içinde herhangi bir iyilikten ötürü bedel ödeyeceğimize dair hazırda doğuşumuzla gelen bir bilinçaltı kodlamamız olabilir. Bu kodlamanın olduğunu nereden anlarız? Kendinizi herhangi bir olayın içinde son dakikada ya da sonuca ulaşırken sabote ediyorsanız, tam kazanacakken bütün fırsatlar elinizden kaçıyorsa, her şey çok iyi güzel gidiyordu da bir anda dönüş olmayacak şekilde kesiliyorsa arkasında bedel ödeme kodlamasını arayabiliriz. Bu bedel ödemek ne demek? Sevgili atalarımız, yaşamın içinde örneğin çok para kazanmış ve ardından aileye bir hastalık gelmişse, bir sene çok iyi ürün alınmış, bir sonraki sene çekirge sürüsüyle her şey kaybolup gitmişse gibi deneyimlerin toplamında şöyle bir ortak inanç üretir. Ortak bilinçaltı hem atalar kayıtlarımızda hem de ortak bilinçaltında yeri olabilir. İyi şeylerden sonra bedel ödenir. Böyle bir kayıt ailenin içinde yer almış ise sonraki nesillere devreder ve bu devri alan, bu mirası alan kişiler hayatlarında bir takım aksaklıklar yaşayabilirler.
Bedel ödemeyi şu atasözünden de bilirsiniz. Çok gülme, ağlarsın. Aklınıza bunun gibi bir sürü söz gelecek, bir sürü kayıt hatırlayacaksınız. İşte bunlar bedel ödemekle ilgili zemini oluştururlar. Peki bir kişide bedel ödeme inancı varsa ve bunun farkında değilse hayatta nasıl bununla karşılaşacağını anlattım. Nasıl çözebilir? Kendinize aynaya bakıp bedel ödemeye ihtiyacım yok. Bunu çok keskin bir şekilde söyleyin. Aynada kendi gözlerinize bakın. Bedel ödemeye ihtiyacım yok. Bu şu demek değil arkadaşlar. Kötü sonuçlara sebep olan her türlü eylemin bedelini ödeyeceğiz. Burada kastettiğimiz iyi ve güzel olan şeyler için bedel ödemek. Örneğin çok paradan kaçıyor olabilirsiniz. Tam para kazanacakken kendinizi sabote ediyor olabilirsiniz. Siz yapmıyor, etrafınıza verdiğiniz frekansta yaptırıyor olabilirsiniz. Neden böyle şeyler yapalım demeyin. Hayatınıza baktığınızda bir sürü örneğini göreceksiniz. Bir şekilde kendinizi hiç de farkında olmadan sabote ediyor olabilirsiniz. İhtiyacımız olan şu, cümlenizi böyle de kurabilirsiniz. İyi olan her şey için bedel ödemeye ihtiyacım yok. İyi olan her şey için bedel ödeme inancını iptal ediyorum. Aynada kendinizle bu konuşmayı yapın ve daha sonra iyiyi, güzeli, sağlıklı olanı, bol kazancı hak ettiğinizi kendinize bol bol söyleyin. Bu cümlelerden bir metin oluşturabilirsiniz. Ses kaydı yapıp bol bol dinleyebilirsiniz. İyi bir şey yaşayacağınız zaman içinizde olan huzursuzluğu tanıyorsanız bu huzursuzluk anlarında da iyi olan benim hakkımdır keskinliğiyle kendi iç dünyanıza bu cümleleri verip kodları değiştirebilirsiniz. İyi olan için bedel ödemeye ihtiyacımız yok. Niyetimiz o ki atalarımızda, kendi hayatlarımızda ödenmesi gereken ahlaki, hukuki ne kadar bedel varsa ödensin ve bitsin. Bunlar sonraki nesillere devrolmasın. İyi olan her şeyde artarak, çoğalarak, kucaklayarak gelsin. Hayatımızı, yaşamımızı sarıp sarmalasın. Hak ettiğiniz tüm iyilik ve güzellikle hemen şimdi buluşmanıza niyet ediyorum. Bizi takip edin. Sevgi ve şifa ile kalın.